Hülya'nın Terapi Dünyası'ndan hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Video çekimlerimiz hep birlikte devam ediyor arkadaşlar. Bugün örme tekniklerinden tunus işini göstermek istiyorum sizlere. Şöyle şiş tığlar var. Benim şiş tığım 4,5 milimmiş. Evde olan bir şişimde. Bunların bambuları da var. İstediğinizde örebilirsiniz. Tunus işi modeli istediğiniz ceketlerde, yeleklerde, hırkalarda, bebe işlerinde, özellikle battaniyelerde, bebek battaniyelerinde çok güzel duruyor. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, <clears throat> beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve özellikle yorum yapmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim. Herkese kolay gelsin. Bir önceki videomda göstermiş olduğum gibi böyle kalın bir ipliğim var benim. Bu tamamen yün bir iplik. Size örnek göstermek için bunu seçtim. Siz istediğiniz ipliklerle yapabilirsiniz. Şu şekilde kat kat yün bir iplik ve yağ yeşili. Rengi çok hoş. Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Tığ şişimizde şu şekilde bir tur döndürüyoruz. Tığ şişimizi alıp ipliğimizi üstünden geçirip bir tur döndürdük. Bir tur döndürdükten sonra kilidimizi yaptık. Bu bizim kilit noktamız. Aynı tığdaki işlemi uygulayacağız. Tığla yapar gibi zincirlerimizi gevşek gevşek, rahat rahat, sıkmadan şu şekilde çekeceğiz. Bakın bundan çok güzel kışlık ceket, kazak olabilir. Ben dediğim gibi yaparken bir sürü düşünce geliyor aklıma. Ben size örnek olduğu için küçük parçada göstermek istiyorum. Şu şekilde ilk başlangıcımızda birazcık ilmeğimizi rahatlatıyoruz. Burayı sıkmamamız gerekiyor. Biraz rahatlattık. Son nokta değil, ondan sonraki başağımızın içinden bir tane ilmek çıkarıyoruz. Diğer başağımızın içinden ipliğimiz kat kat olduğu için biraz tutuyor. İlmek çıkarıyoruz. Şu başak noktamızdan şu şekilde bu şiş tığla örmemizin sebebi özellikle kazaklarda, yeleklerde ve hırkaları yaparken ilmek sayılarımız bildiğiniz gibi çok fazla oluyor. Çok fazla olduğu için buraya şiş boyuna kadar, tığ boyuna kadar ilmeklerimizi aldırma açısından tunus işleri genellikle bununla yapılıyor. Her başağımızın içinden ilmeğimizi çekiyoruz arkadaşlar.
Ben genelde çok hızlı yapıyorum ama bu videomda birazcık yavaş yapmaya çalışacağım. Anlaşılır olmayan noktalar olursa lütfen yazın. Bakın her bir başaktan birer tane ilmek çıkardık. Püf noktası ilk önce bir tane ilmekten geçiriyoruz. Bir ilmekten geçirdikten sonra ikisini bir alıyoruz. Daha sonra ikisini bir alıyoruz. Daha sonra ikisini bir alıyoruz. İlk önce tek ilmekten, daha sonra kalan ilmeklerimizin hepsinin ikişer tanesinden geçiriyoruz. Şu şekilde. 2 2 2 ve 2. İlk sıramız bitti bile. Gerçekten bundan çok güzel kışlık kazak ya da ceket yapacağım veyahut da bir yelek. Rengine bayılıyorum bu yağ yeşilinin. İlk sıramız bitti. Örneğimiz arkaya dönmeden sürekli yüz tarafından oluyor. Yüz tarafından böyle gidiyoruz. Tekrar geriye dönüyoruz. Şimdi burada şunu ilk ilmeğimiz sayıyoruz. Bunu almıyoruz. Hemen buradakinin ön tarafından, ipliğimiz 6 katlı olduğu için tutuyor. Ön tarafından şu şekilde ilmeğimizi çıkardık. Ön tarafından ilmeğimizi çıkardık. Şu şekilde. Ön tarafından ilmeğimizi çıkardık. Bakın arkadaşlar, yaparken kesinlikle elimizde sıkma, kasma olmuyor. Ön tarafından alıp ilmek çıkarıyoruz. Ön tarafından alıp ilmek çıkarıyoruz. Bunu eğer rahat salaş bir şey istiyorsanız ilmeklerinizi biraz uzun tutarsanız çok daha rahat bir örgü elde etmiş olursunuz. En son ilmeğimizin içinden geçirip bir tane ilmeğimizi çıkardık. Şimdi böyle gittik. Arkasına dönmüyoruz. Örgümüzün tekrar geriye döneceğiz. İlk önce ilk ilmeğimizden çıkarıyoruz. Daha sonra ikinci, ikişer ikişer alıyoruz. 2, 2, 2 şeklinde devam ediyoruz. Bu tunus işindeki püf noktası arkaya dönmeden bütün örgünün modeli yüz tarafından oluyor. Bebe battaniyelerinde de çok güzel duracağına eminim.
Şöyle göstermek istiyorum size. Harika oldu. Üçüncü sırayı hep birlikte yapalım. İlk ilmeğimizi bu sayıyoruz. Şu tığımızdaki ilk ilmeğimiz, bunu karşılık gelen yer. Hemen ikinciden ilmek alıyoruz. Üçüncüden beline dolayıp alıyoruz. Çok da basit ve çok da hızlı ilerleyen bir örgü tekniği. Bakın, eğer fazla istiyorsanız bu aralıkları çok daha fazla uzatabilirsiniz. Ben şu anda hepsini aynı boyda yapıyorum. Hepsinin belinden doluyoruz. Daha sonra arkasını da göstereceğim size. Örnek tamamen ön taraftan kurulan bir model. Şurada yine ipliğimiz tuttu. Evet, şu şekilde oldu. İlk ilmeğimizi tek çıkarıyoruz. Daha sonra ikişer ikişer çıkarıyoruz. İkişer ikişer çıkarıyoruz. 2 2 2. Ben bir iki sıra daha gidip size örneğimizi biraz büyüttükten sonra daha net olur şekilde göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Harika oluyor. Hemen önümüze gelen ilmeğimizin ön yüzünden geçiriyoruz. Şu şekilde birer tane ilmek almış oluyoruz. Şuradan bir ilmek aldık. Hemen bir sonraki direğimizden, bunlara direk de diyebiliriz. Bir sonraki direğimizden hemen beline doladık. İlmeğimizi çıkardık. Beline doladık, ilmeğimizi çıkardık. Şuradaki en son noktamızı da almayı unutmuyoruz. Gerçekten çok güzel oldu. İlk önce bir tane çekiyoruz. Daha sonra 2, 2, hepsi 2 2 şeklinde devam ediyor. Örnek büyüdükçe, sıra sayımız büyüdükçe örneğimiz gayet kendini belirgin şekilde almaya başladı. Bakın burada boşluk oluyor ama buradan ilmek aldığımız zaman bize verdiği şekil şu. Bu gerçekten bebe battaniyelerinde çok güzel olur. Özellikle kadife ipler var. Kadife iplerle bebek battaniyesinde tok bir görüntü elde ederiz. Şu şekilde bir sıra daha göstereyim arkadaşlar.
Bugünkü videomuzda böyle olsun. Eğer örmek istediğiniz, takıldığınız herhangi bir örgü modeli olursa lütfen bana yazın. Ben bütün sorulara cevaplamak için hazırım. Bakar mısınız güzelliğe? Şimdi ilk önce tek, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Evet, bu son sıramız olsun isterseniz. Örneğimiz çıktı çünkü. Ben size arkasını da göstereceğim şimdi. Nasıl model aldığını. En son iki ilmeğimizi çıkardık. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum size. Burada zincir gibi oluyor. Fakat buradan ilmek aldıkça o hasır örgü gibi, sepet örgü gibi onu doldurmuş oluyoruz. Bakar mısınız? Şöyle avucumun içine göstereyim. Bir de kamerama bakayım ki. Ön yüzünden, sürekli ön yüzünden oluyor örneğimiz. Arkaya kesinlikle dönmüyoruz. Arka görünümü de haraşo oluyor. Şişle örmüş olduğumuz haraşo tekniğimiz oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.